Geliyorum, geliyorum, oraya geliyorum. Kırmızılı orada dur, orada dur. Dur orada dur. Orada dur. Ay, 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 ay. Selamünaleyküm. Oy. Paşanın yanına indik. Salçalık lazım mı ya? Avrat saldı, git salçalık al gel yüz kilo dedi. Biz bu bölgede Karacadağ'dan Göktepe'den uçuşlar gerçekleştiriyoruz. Yine geçtiğimiz gün e, Göktepe'den havalandık Acıgöl'ün üzerinden. Ereğli'ye doğru uçarken bir selam vereyim dedim. Bir domates tarlasında bayağı bir işçi vardı. Üç minibüste herhalde beş civarıydı saat. Paydos etmişler. Bir selam verdim. O kadar ısrar ettiler buraya gel buraya in diye ki oraya inmek zorunda kaldım. Niye buraya geldin dediler. Dedim hanım domates salçalık istedi. O yüzden oraya indim dedim. Bir gülüştük. En çok hoşuma gidince selam aleyküm dedim. Koro halinde aleyküm selam dediler. Beni bitirdi orada yani. Allah razı olsun hepsinden. Bereketli olsun.